Fransa'da süpermarketlerin satılmayan gıdayı çöpe atması yasak. 2016 yılında çıkarılan ve dünyada bir ilk olan bu yasayla marketler son kullanma tarihi yaklaşan ama hala yenilebilir olan ürünleri imha edemiyor. Bunun yerine bu ürünleri gıda bankaları gibi yardım kuruluşlarına bağışlamak zorundalar. Bu basit ama devrimci yasa sayesinde her yıl tonlarca gıda israftan kurtulup ihtiyaç sahiplerinin sofrasına ulaşıyor. İsrafa karşı atılmış büyük bir adım. Fransa'da süpermarketlerin satılmayan gıdayı çöpe atması yasak. 2016 yılında çıkarılan ve dünyada bir ilk olan bu yasayla marketler son kullanma tarihi yaklaşan ama hala yenilebilir olan ürünleri imha edemiyor. Bunun yerine bu ürünleri gıda bankaları gibi yardım kuruluşlarına bağışlamak zorundalar. Bu basit ama devrimci yasa sayesinde her yıl tonlarca gıda israftan kurtulup ihtiyaç sahiplerinin sofrasına ulaşıyor. İsrafa karşı atılmış büyük bir adım. Fransa'da süpermarket